Dünyanın en büyük çölü neresidir diye bir soru gelirse Sahra Çölü değil, Antarktika demelisiniz. Evet, yanlış duymadınız. Devasa buzullarla kaplı olan Antarktika kıtası dünyanın en büyük çölüdür. Çünkü çöl, çok az yağış alan kurak yerler için kullanılan bir tabirdir. Gelin bu kıtayı yakından inceleyelim. Antarktika, Güney Yarımküre'nin güneyinde bulunan ve Güney Kutbu'nu içeren bölgedir. 14.4 milyon kilometre karelik yüzölçümü ile Afrika'nın yarısı kadar bir alana sahiptir. Yüzölçümü bakımından dünyanın en büyük 5. kıtasıdır. Antarktika kelimesi kuzeyin karşıtı anlamına gelmektedir. Bilindiği gibi Kuzey Kutbu bir kıta değil. Antarktika'nın kıta olmasının nedeni ortalama 2 kilometre buz tabakasının altında kara parçası olmasıdır. Kuzey Kutbu ise sadece buz tabakasından oluşur ve altında bir kara parçası yoktur. Bu sebeple de kıta değildir. Antarktika tarih boyunca buzla kaplı değildi. Hatta milyonlarca yıl önce sıcak bir iklime sahipti. Üzerinde ormanlar bile vardı. Ancak şu anda Antarktika'da ağaç, çiçek veya tohumlu bir bitki dahi göremezsiniz. Burası artık sıcak iklimlerin yaşandığı bir yer de değil. En düşük sıcaklık Antarktika'da bulunan Vostok adlı Rus üssünde -89.2 santigrat derece. En yüksek sıcaklık ise Antarktika'daki Brezilya üssünde 20.8 santigrat derece olarak ölçülmüştür. Hava sıcaklıkları ansızın değişebilir. Güneşli başlayan bir hava yerini saatte 300 kilometreye aşan kar fırtınalarına bırakabilir. Antarktika'nın yerlisi ya da kalıcı nüfusu yoktur. Bilim insanları araştırma yapmaya gelir giderler. Bazı bilim üsleri mevsimlik olarak, bazıları hem kış hem yaz döneminde çalışır. Kıta üzerinde sayıları bini aşmayan araştırmacılar bilim üslerinde ya da gemilerde kalırlar. Antarktika dünyanın enlerini üzerinde toplamıştır. Dünyanın sonu, dünyadaki en soğuk yer, en kuru yer, en rüzgarlı yer, en yüksek yer, en izole yer. Dünyadaki en zorlu yaşam koşullarına sahip yer. Antarktika hiçbir ülkeye ait değil. 1959'da 53 ülkenin imzaladığı antlaşmayla kıtada sadece bilimsel çalışmaların ve araştırmaların yapıldığı, istasyonların faaliyet göstermesine izin veriliyor. Dünyanın her yerinden bilim insanları buraya gelip araştırmalar yapıyor ve evrensel bilime katkıda bulunuyor. Ulusal Antarktika Programı Yöneticileri Konseyi verilerine göre Antarktika'da ABD, Çin, Birleşik Krallık, Rusya, Hindistan, Bulgaristan, Ukrayna, Şili ve Arjantin'in de aralarında bulunduğu 30 ülkenin 100'e yakın bilim üssü bulunuyor. Bunlardan bazısı hava koşullarının daha elverişli olduğu yaz döneminde çalışmalarını yürütüyor.
Antarktika'ya bilim üssü kurulması projesine yönelik çalışmaların gerçekleştiği 3. Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsamında Horseshoe Adası'nda Türk Bilimsel Araştırma Kampı kuruldu. Türkiye'nin beyaz kıtadaki geçici üssü olan kampın kurulmasıyla Horseshoe Adası'nda Türk bayrağı göndere çekildi. Antarktika'yı çevreleyen Güney Okyanusu da oldukça verimli bir okyanustur. Barındırdığı canlı çeşitliliği açısından önemlidir. Buradaki soğuk su dibe batar ve okyanus döngüsüne katılır. Akıntılarla diğer okyanusları da etkilemeye başlar. Bu durum dünyanın iklimini düzenleyen önemli etkenlerden biridir. Isıyı suda hapsederek sera gazlarına karşı bir tampon görevi görür. Dünyanın fazla ısınmasını önler. Buraya dünyanın sonu denmesinin sebebi bozulmamış, el değmemiş doğasıdır. Kıtanın diğer bir özelliği ise bitki örtüsü olmamasıdır. Tamamen buzullarla kaplı olmasından bitki yetişmese de kıtanın iklim koşullarına ayak uydurmuş bazı hayvan türleri bulunmaktadır. Penguen, fok, martı, balina gibi canlılar okyanustaki balık ve planktonlarla beslenerek hayatlarını idame ettiriyorlar. Antarktika kıtasının yerlisi olarak kabul edilen canlı ise penguenlerdir. Ayrıca sanılanın aksine kutup ayıları bu bölgede yaşamamaktadır. Her ne kadar kuraklık denildiğinde kızgın kumlarla kaplı ıssız çöller aklımıza gelse de Antarktika bu imajı yok ediyor. Çünkü bu kıtanın bazı bölgelerine yaklaşık 2 milyon yıldır tek damla yağmur düşmüş değil. Bu gizemli kıtanın bulunuşu bundan yaklaşık 200 yıl öncesine kadar 1840 tarihine uzanıyor. Oldukça cesaret gerektiren bir davranış sergileyerek Charles Wilkes yelkenlisiyle yaklaşık 2000 kilometre ilerlemeyi başararak Kuzey Kutbu'nun tersine Güney Kutbu'nun olduğu yerlerde buzullardan oluşan devasa bir kıtanın bulunduğunu ispatlamıştır. Antarktika'da bugüne kadar kıtadan koparak sıcak denizlere doğru yol alan en büyük buz kütlesi 11.000 kilometre kare olarak ölçüldü. 2000 yılında gerçekleşen bu büyük olay dünyanın bozulmaya başladığının en büyük göstergelerinden biriydi. Bu kırılan kütle o kadar büyüktü ki şöyle bir benzetme yaparsak İstanbul yüzölçümünün 2 katından daha büyük bir kütleydi. Antarktika kıtasının en gizemli doğa olaylarından biri kanlı şelalenin kırmızı olmasının nedeni demir oksitlenmesinden kaynaklanıyor. 1911 yılında keşfedilen bu şelale bilim adamlarını oldukça şaşkına uğratmıştı. Yapılan incelemeler sonucu suyun kırmızı renk almasının nedeni suda bulunan zengin demir minerallerinin hava ile temas ettiğinde oksitlenerek suyun rengini değiştirmesidir.
Antarktika'da göl bulunur mu hiç demeyin, bulunuyor. Antarktika'nın buzulların altında tahmin edilen en az 300 gölü bulunmakta. Bu göllerin bazıları 250 kilometre uzunlukta dahi olabiliyor. Bu göllerin donmasının nedeni gezegenin çekirdeğinden yayılan ısı kaynağıdır. Dünyanın bu en gizemli toprakları hakkında ilginç bir bilgiyi de şöyle sıralayalım. Dünyanın sahip olduğu tatlı su kaynaklarının ne kadar sınırlı olduğu bilinen bir gerçeklik. Oldukça değerli olan tatlı su kaynaklarımızın %90'ı Antarktika üzerinde bulunmaktadır. Kıta üzerinde hastanesi, pastanesi, sosyal yapılanmalarıyla kurulan oldukça şirin bir köy, ilginç bir şekilde Şili'ye aittir. Antarktika kıtasında yalnızca bir adet ATM bulunuyor. Antarktika, dünya üzerinde resmi olarak bir zaman diliminde kabul edilmeyen tek bölge olarak kayıtlara geçiyor. Kıtadan ayrılarak yüzen buz parçaları arasında Ross buz sahanlığı 540 bin kilometre kareyi bulan alanı ile neredeyse Fransa kadar büyüktür. Bu devasa buz kütlesi 24 milyon kilometre küplük bir hacmi ile yeryüzündeki bütün buzların %92'sini oluşturmaktadır. Antarktika kıtasının yalnızca %1'lik kısmı buzullarla kaplı değildir. 1977'de Antarktika kıtasına gönderilen bir kadın burada doğum yaptı. Çocuk da Antarktika kıtasında doğan ilk çocuk olma unvanını elde etti. Antarktika kıtasında çalışabilmek için 20'lik dişlerin çekilmiş ve apandistin alınmış olması gerekiyor. Dünyanın en güneyinde konumlanan Erebus Dağı bir yanardağdır ve kristal püskürtür. Bir zamanlar insanlar tarafından ulaşılamaz olarak kabul edilen kıtada buzun kalınlığı 4335 metreyi bulabilmektedir. Bu videomuzla Antarktika kıtasını anlatmaya çalıştık. Kanalımıza abone olup beğenirseniz bize destek olursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.